Değerli kardeşlerim, sorumluluk çok büyük bir olgudur. Biz ölüp gittikten sonra da bizi bırakmayan bir durum yani. Sevgili Peygamberimiz bildirmiş, İnsanoğlu ölünce amel defteri kapanır ama üç şey hariç geride bıraktığı salih evlat dua ederse, kalıcı bir kısım iyilikler sadaka-i cariye devam ederse, bir de ilim, ondan istifade edenler devam ederse. Ama hepsi bu kadar değil. Zalimleri sevdin, zalimlere güç verdin, kötülere imkan verdin. Bir memlekete kötü bir çığır açtın. Onlar devam ettiği sürece sen ölüp gitsen de defterine kötülükler yazılıyor.